Merhabalar arkadaşlar, Kürşat Avcı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows on biri tanıtıyorum. Arkadaşlar Windows on bir çıktı, artık Windows ona <laughs> elveda diyoruz. Yeni sistem Windows on bire geçiyoruz hep birlikte. Tabii Windows on bir arkadaşlar beta sürümü yayınlandı, deneme sürümü yayınlandı. İsteyenler, e, Windows'un sitesinden hani indirip deneyebilir. Ama sadece dediğim gibi hani demo sürüm, hani bütün özelliklerini kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Ee, Windows on bir arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında, yani Ocak, e, ortası gibi iki bin yirmi iki yılına girdiğimizde piyasaya çıkacak ve o zaman Windows on bir tam anlamıyla kullanabileceksiniz. Şu an burada ben, e, Windows'un hani görüntülerini aldım arkadaşlar. Yeni Windows on bir böyle olacak deniyor. Tabi bu demo sürümü, beta sürümü arkadaşlar. Hani tam full sürümü çıkmadığı için hani burada eksiklikler olabilir ya da herhangi değişiklikler olabilir arkadaşlar. Ee, o yüzden hani böyle bir şey hani yapayım dedim, video atayım dedim. Görün en azından tanıtımını, yeni Windows on bir nasıl olacak diye. Bu arada arkadaşlar, e, kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz hepinize çok teşekkür ederim. E, istediğiniz videolar olursa, ne videosu olursa olsun, hani bilgisayar tanıtımı, işte oyun videoları falan filan gibi, e, böyle istekleriniz olursa yorum kısımlarına belirtin. Ben de sizin isteklerinize göre videoları atayım, yükleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi, e, yeni Windows on bir böyle olacak. E, bu tabii ki demo sürümü, beta sürümü olduğu için sadece tanıtım amaçlı bir video arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Yani yeni nesil bilgisayarlardan Windows on bir gösteriyorlar. Hem tablet hem laptop. Bayağı iyi yani yeni Windows on bir. Evet. Yani en azından arka plan temaları değişmiş arkadaşlar. E, ayrıyeten bu Xbox Game Pass X var. Gösteriyor şu an. Oradan oyunları da hani artık böyle torrent'ten ya da işte ne bileyim, e, Origin, Steam falan hani oralara girip oyun satın almanıza da gerek kalmıyor. Aynı zamanda arkadaşlar Android uygulamaları da geliyor. Hani telefonda, App Store ya da Android'de olan uygulamalar da Windows onun içine giriyor ve siz oradan rahat bir şekilde oyunları indirip, programları indirip bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz ve oynayabiliyorsunuz. Yani bence devrim açacak bir proje arkadaşlar. Arkadaşlar Kürşat Avcı kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Esen kalın. Teşekkürler.